Yeni otogar alanında hummalı şekilde devam eden çalışmalarda artık sona gelindi. Otogarın isminin yer aldığı ışıklı tabela da monte edildi. Otogar alanında yüklenici firmanın çalışmaları sürerken, Isparta Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından da otogar etrafında zemin düzenleme çalışmaları gerçekleştiriliyor. Yüklenici firma saha sorumlusu inşaat teknikeri Yavuz Karaoğlu, genel olarak inşaatın %90 seviyesinde tamamlandığını ve sona geldiklerini söyledi.
Genel inşaat yüzdemizin %90 seviyesindeyiz. Yani inşaatımızın son noktalamaları kaldı artık, rötuşlarımız kaldı. Şu anda peronlar tarafındayız, A bloktayız. Burada yazıhanelerin iç mahalleri aydınlatmaları tamamlandı. Genel mahalle aydınlatmalarımız tamamlandı. Belediye ekiplerimizin dış sahada çalışmalarıyla beraber bizim de andezit çalışmamız olacak. Andezit bordür imalatımız olacak. Daha sonrasında 10 günlük planımızın içinde de camlarımızın montajı tamamlanacak. Geçtiğimiz günlerde otogarımızın ışıklı tabelasını koyduk. Bu da halkımız tarafından olumlu bir yanıt aldığını iletildi bize.
Otogarın B blok kısmında ortak yeme içme alanının bulunduğunu dile getiren inşaat teknikeri Yavuz Karaoğlu, burada asma tavan uygulamamızı yaptık. Dükkanların seramik kaplama, boya, doğrama ve kompozit montajlarını tamamladık şeklinde konuştu.
Şu anda ortak yeme içme alanındayız. B blokta bulunuyoruz. Burası 700 metrekare ortak yeme içme alanına sahip. Bir bölümümüzde gül dükkanlarımız mevcut. Bir diğer tarafımızda yeme içme dükkanları olarak projelendirilmiş durumdayız. Burada asansörümüz var. İki katlı bir oturma alanımız var. Geniş bir alan. Orası da 800 metrekare. Toplamda burası 1500 metrekareye tekabül ediyor. Geniş bir alanımız mevcut. Burada asma tavan uygulamamızı yaptık. Dükkanların iç mahallelerinde seramik uygulaması, boya uygulaması, doğramalarımızın hepsini tamamladık. Kompozit imalatımızı bu alanda tamamladık. Yavaş yavaş otogarımızı Isparta halkı için tamamlamak için çalışıyoruz.
Daha önce Çünür Mahallesi İstanbul yolu üzeri ve yeni otogar bölgesindeki esnafla bir araya gelen Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, otogar esnafının 31 Aralık 2023 tarihine kadar yeni otogar için hazırlık yapmak istediklerini belirttiklerini, esnafın talebi üzerine 1 Ocak 2024 tarihinde yeni otogarın faaliyete geçmesini planladıklarını söylemişti.